Forumlara baktığımız zaman biraz zorladığınızda iki yüz kilometreye ulaşan kullanıcılar var. Noktasına en uygun bir şekilde bize ulaştırma amacında bir araba. Herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz iki bin on beş model Easy Paket Fiat Linea. Linea eski göğsüyle geliyor. Easy pakette. Eski tip göğüs. Fakat kadran benim sevdiğim kadranlardan. Bunun beyazı da var. Siyahı daha güzel duruyor. Şurada bir menü menüsü var. Birçok şeyi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Sis farları, arka sis. Buradan far, far ayarı. Ve, e, ne sembollerde, ne Taliant'larda, ne Clio'larda olan dört cam otomatik, elektrikli aynalar. Fiat Linea ne kadar küçümsense de bu özellikler rakiplerinde, en yakın rakibinde gerçi olmaması büyük eksi. Bu da Linea'ya artı bir özellik katıyor. Double bir teybimiz var. Tabi bu sonradan takılmış. Parça kalitesi tabii ki Fiat kalitesinde, standardında. Şöyle inşallah özel bir şey yoktur. beş vites bir araç. Sonradan takılmış bir kolçağı var. Şimdi biraz da arka koltuğa geçelim.
Benim boyum bir yetmiş sekiz. Sürücü koltuğu da bana göre ayarlı. Şöyle iki buçuk üç parmak boşluk kalıyor. Ben aracın dışına geçmeden önce bagajdan başlamak istiyorum. Gayet büyük bir bagaj hacmi var. Şuradan açılıyor. Siz de görüyorsunuz, onlarca şey var. Sular, sandalyeler, ıvır zıvır. Tam bir aile arabası. Bu Linea'nın makyajlı kasası. Ben beğeniyorum önceki kasaya göre. Önceki kasa, kasa biraz hantal duruyor. Bu bence güzel. Yandan bakıldığı zaman daha sportif bir görüntüsü var bence. Amacı o değil ama önceki kasa biraz daha hantal duruyordu. Ön ve arka farlar yeni. Özellikle şu Linea yazısı bence güzel durmuş. Aracın dışı bu şekilde. Şimdi sürüşe geçelim. Evet arkadaşlar, bugün konuğumuz iki bin on beş model Easy Paket Fiat Linea bir üç Multijet aracımız. doksan beş beygir, iki yüz Newton metre torka sahip. Turbo dizel bir araç. Karma tüketim e, dört nokta dokuz gösteriyor. Şu an e, bizim göstergemizde altı litre gösteriyor. Şehir içi altı buçuk litre, e, şehir dışı da dört litre olarak gösteriyor. Yani karma dört nokta dokuz. Tabii bu değerleri tutturmak biraz zor. Araç B segmenti olarak geçiyor. Bu segmentler e, boyutlarına göre isim veriliyor. Araç dışarıdan bakıldığı zaman C segmenti gibi duruyor ama B segmenti olmasına ben şaşırdım açıkçası. Geniş iç hacmi, hani dışarıdan bakıldığı zaman da büyük duruyor. Nasıl B segmenti ben tam anlayamadım. Hani tam sınırda kalmış bir model. Boyutlarına tam bilmiyorum neye göre karar veriliyor. dört buçuk metre bir boyu var arabanın. Fabrika verilerine göre e, sıfır yüze on üç nokta sekiz saniyede ulaşıyor. Son hız olarak da yüz yetmiş verilmiş. Forumlara baktığımız zaman biraz zorladığınızda iki yüz kilometreye ulaşan kullanıcılar var.
Da bence hiç bu arabada fanteziye gerek yok. Sonuçta hani kaporta durumu, fiyat kalitesi belli. Bu arabanın yapılma amacı belli. A noktasından B noktasına en uygun bir şekilde size ulaştırma amacında bir araba. Bu araba iki bin yedide Marea'nın selefi olarak çıktı. iki bin on ikide bir makyaj gördü. iki bin on yediye kadar da üretildi. on senede yaklaşık altı yüz bin adet üretilmiş. Ve bu da ne kadar sevildiğini, belki de ekonomik açıdan ne kadar uygun görüldüğünü gösteriyor. Taksiciler olsun, Bursa'da dolmuşçular olsun, bayağı yaygın bir şekilde kullanıldı. Genel olarak kullanıcılar ve ustaların görüşlerine göre bu arabalar insan gibi kullanılırsa beş yüz bin kilometreye kadar rahatlıkla yapılabiliyor. Bakımlarını zamanında yapacaksın. Dizel araba bu. Şakaya gelmez. Benzinli araba yolda bırakır ama ucuz masraflarla kurtulabilirsin. Dizel araba seni yolda bırakmaz. Bir kere yolda bıraktın mı iki ay arabayı göremezsin. Sanayide tekrar motor yapılır. Dizel arabanın şakası olmaz. Hayatınızda hiç dizel kullanmadıysanız bakımlarınızı düzenli yaptırın. Eğer dizel bir Linea alıyorsanız özellikle turbo ve enjektörlere hani ekspertizin haricinde gidip baktırmanızı öneririm. Çünkü ağır masrafları var. Araç iki bin devire kadar, yani turbo açana kadar biraz hantal kalıyor. Ama sonra bence tatmin ediyor. Tam beş yüz litre bagaj hacmi var. Az önce de gösterdiğim gibi. Dağ, bayıra, pikniğe istediğiniz yere gidebilirsiniz bu araçla. bin iki yüz yetmiş beş kilo bir ağırlığı var. Boş ağırlığı. Yokuş kalkış desteğinden başka da bir şaşırdığım özellik ısıtmalı aynalar var bu araçta. Araç klimalı. Türkiye'de üretildi. Bursa'da üretildi, Tofaş fabrikasında. İnternetten baktığımız bilgilere göre Brezilya'da, İran'da, Rusya'da e, toplandığı söyleniyor. Yani üretim değil de toplandığı söyleniyor orada. Araçta kronik olarak bir e, kullanıcılar tarafından göğüs çatlağı söyleniyor. Özellikle airbag kısmında bir kabarma olduğu söyleniyor. Bir de benim e, bir yakınımda bu araç, eniştemde e, Lastik basınç sensörü arızalı mı yoksa kronik mi onu tam bilmiyorum ama şişiriyorsun şişiriyorsun lastiği, kısa bir, kısa bir, bir süre sonra tekrar yanıyor. Kronik mi bilmiyorum. Bilenler yorumlara yazarsa sevinirim. Başka kronik sorunu varsa bilenler yazarsa sevinirim. Yani bu araç aslında Maria'nın yerine geldi. Ege içinde bitirildi. Ege'ye çıktıktan iki sene sonra bitirildi. iki bin on beşte Ege'ye çıktı. Hatta Ege'nin reklamlarında adamın ismini unuttum. Behzat Ç. oynamıştı. Sonra iki sene sonra da Linea bitirildi. altı yüz bin adet. Ben aslında daha fazla bekliyordum. altı yüz bin adet satılmış. Böyle en az bir milyondan fazla bekliyordum açıkçası. on sene ciddi bir rakam çünkü. En sevmediğim bölüme geldik. Ee, aracın fiyatı ve depo kaç litre, e, kaç liraya doluyor. kırk beş litre bir deposu var. Ortalama bugünkü fiyatlarla mazotu kırk liradan hesapladığımızda bin sekiz yüz liraya depoyu fullleyebiliyorsunuz, boş depoyu. Aracın fiyatları ise bu araç yüz altmış iki binde böyle mua-, böyle muadil bir araç istiyorsanız hani beş yüz ila altı yüz bin lira arasındaki parayı gözden çıkarmanız gerekiyor. Çok ciddi rakamlar. Ben bu kanalı açtığımda amacım herkesin alabileceği, mesela Doğan Kabak mesela çok severim. Çok üst segment araçlar hani çekiyor. Diğer YouTuber'lar da. Ben dedim hani herkesin alabileceği sokakta gördüğünüz araçlar çekeyim. Ama o kadar, eee, insanın hani nasıl diyeyim şevki kalmadı ki. Bu araç yani iki bin on altıda iki bin on yedide elli altmış bin lira belki daha düşük fiyatla al-, alabileceğiniz bir araçtı. beş altı senede gelen konumda hani insan diyorum ki insanlar rahatlıkla alabileceği bir araba, arabaları çekeceğim diyorum hani kanalda. Hani alırken bir fikir, fikirleri olsun. Ama bu araç şu an yani altı yüz bin liraya dayandı neredeyse yani. Hatta önümüzdeki ay dayanır yani. Şimdi beş yüz elli ise önümüzdeki ay altı yüz, sonra altı yüz elli. Yani nereye kadar gidecek bilmiyorum yani. İnsanın da şevki kırılıyor. Yani herkesin alabileceği bir araba diye çekiyoruz altı yüz bin lira yani. Bugünkü asgari ücret seviyelerinde bir insan nasıl alabilir? Çok üzücü yani. Allah sonumuzu hayretsin.
Kimse de siyaset yaptığımı zannetmesin. Burada bir siyaset yok. Siyaset konuşmayı da pek sevmem. Bence bu araç alınır. Ama işte altı litre dediğiniz zaman ee, kilometrede iki nokta dört ile iki buçuk lira bir yakıt sarfiyatı var. Hani daha da uygun istiyorsanız L P G'li bir araç almanız lazım ama bu performansı bulamazsınız. L P G'de on yedi lira şu an. Yaklaşık on on bir litre yakan bir L P G'li araç, o da iki liraya dayandı. Hani kırk kuruş için değer mi bilmiyorum. Yani günde, ay, ayda, yılda çok kilometreler yapıyorsanız tabii L P G avantajı olabilir. Hani kırk kuruş diye geçmezsiniz hani yüksek kilometreler yaptığınız için. Eskiden dizel için bu konuşulurdu. Hani yüksek kilometreler yapıyorsanız hani dizel alın, yakıt sarfiyatı düşük diye. Bence bu araç alınır. Ama tabii cebinde parası olan bir insanın, krediler kapalı. Hiç parası olmayan bir insan bu arabayı alamaz. Ustası bol, parçası bol. İstediğiniz yere gidip gösterebilirsiniz. O avantajı var. Yerli bir araba. Hani ben, hani ben kendim için konuşuyorum. Ben Bursa'da yaşıyorum. Ben bu aracın üretildiği fabrikadan belki en kötü ayda bir geçiyorum önünden yani. O kadar yakın bir araba bize. Fiat Linea aracımız e, bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Alacak e, arkadaşlara biraz bilgilendirici bir video olmuş olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.